Selamlar arkadaşlar. Tercih yapacağımız zaman üniversite
Söylüyorum özellikle. AKP'nin desteklediği okulları seçerseniz size sunduğu imkanlardan bir duble göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir yemek. Ben Hacettepe mezunuyum. Bizde 4 çeşitti ve mesela salata varsa tatlı olmazdı falan. Ama ASBÜ'de böyle bir şey yok. Aynı zamanda ıslak mendil, soğutucudan alabildiğiniz bir su, çatal kaşığınızı paketliyorlar. Bir tane bu kağıt örtülerden var tepsinizde. Hacettepe'de bunların hiçbirini görmemiştik biz. Hatta Hacettepe'de lavabolarda sabun yoktu. Burada klozetlerde falan şey var. Bu rulopaklar var ya, onlardan var. Tercih yaparken bu da bir etmen. Hayatınızı kolaylaştırıyor. AKP bizim binlerce lira vergilerimizi yedi ve onların bir kısmını buralara akıtıyor. Maalesef adaletsiz akıtıyor. Bu sebeple tercih yaparken rahat bir öğrencilik geçirmek istiyorsanız, tuvalet kağıdı, kağıt havlu, bunlara erişmek istiyorsanız seçtiğiniz devlet üniversiteleri çok önemli. Çünkü hepsinde aynı imkanlar yok. Aklınızda bulunsun.